Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. GTA Vice City'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde D'yi bitirmiştik ve iki tane görev açıldı. A görevi ve C görevi. Tabi onlara gitmeden önce, o görevleri yapmadan önce D'deki görevleri komple bitirelim. Gidelim şimdi D'ye. Görevlerimizi hızlı bir şekilde yapalım. Ne lan burada? Polis birilerini kovalıyor. Annesi biz gidelim hemen görevlerine. Görevlerine vardığım zaman ben kaydı tekrardan başlatayım. D'ye neredeyse geldik. Umarım kolay bir görev olur. Fazla uğraştırmaz. Hadi bakalım. Evet, göreceğiz bakalım. İlk önce animasyonu izleyelim, ondan sonra devam ki.
Eject! Plastic crap! You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh!
Bu adamdan sinir kapmaya başladım. Şeyden diyor tokatla.
Screw you!
Bak fişi takıl değil bak. Fişi takıl değil, niye açılmıyor diye kızıyor.
It is my favorite voodoo movie. It died. What else can I do?
Cihazı patlatıyor.
It's probably not plugged in.
What? Damn. No matter.
Yok, fişi takılı değilmiş.
I'm gonna buy 100 more.
Hatırlıyorum bu görevleri.
Now, Tommy,
Bilgisayarda oynamaya çalışmıştım GTA Türk.
each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht.
Hatta videolarda duruyor. Maalesef
He sells his cargo to the first boat.
orijinal olmadığı için belli bir şeyde görev geçilemez olmuştu.
I want you to take the speedboat
Hocam ne yapıyorsun?
and beat all the other shitheads to it.
Göreve geçemediğim için maalesef kaç bölüm çekmiştim?
Then you bring the cargo here. Okay?
Bir 15-20 bölüm çektim. Ondan sonra devamını getirememiştim. Bir tane görev geçilmiyordu. O araç göreviydi. Araçtan inemiyordum sanırım. Bakalım bizi nereye götürüyor. Araç buga giriyordu sürekli o görevde. O yüzden devam edememiştim. Ama orijinal oyun olduğu için mobilden orijinal satın alıp da oynadığım bir oyun olduğu için finali inşallah göreceğim.
Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now, you can feed me all this lonely tough guy crap, but I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna want to kiss me.
Hatta bu da vardı araçta. Bayağı bir ilerletmiştim. %70'ini falan bitirmiştim oyunun.
We got some competition.
Sağlık olsun.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why the hell are we running errands for him?
Hadi bakalım, bunları şimdi hızlı bir şekilde geçmemiz lazım galiba.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Pembe bölgeye ulaşmam lazım sanırım.
I like your style, man. Real fresh.
Hadi bakalım, tek seferde yapabilecek miyiz? Şunları bir sollasak güzelce. Hayır, çarpma. Kontrolleri de gerçekten zor.
Turbo var mı burada? Yok. Turbo yok maalesef. Hadi yavrum, çok az kaldı. Düz gidersek geçeceğiz inşallah. Lakin böyle manevra yapınca biraz yavaşlıyor.
It's time for the Van Van Dance!
Hadi yavrum, ilkini geçtik. Hadi çarpma şuraya, çarpma. Hadi indir şunu. Failed oldu maalesef, başarısız oldu. Görev yerine neredeyse ulaştık. Güzel, bu sefer fail olmadık. Kaydı açtım.
Watch yourself. They're coming from all over.
Hayır, en sevdiğim
Got it. Head for Diaz as fast as you can.
güzel. Otomatik nişan var. Telefondan olduğu için. Bak dur lan dur.
Eat it!
Duramıyorum.
Eat it!
Tamamdır, gitti.
Sleep with the fish!
Hocam bir saniye, bir saniye. Öldü mü? O da öldü herhalde. Tamamdır. Bas gazı, bas gazı, bas bas bas. Başka da gelen yok herhalde. Gözükmüyor. Hayır, polis mi geliyor? Şurada sanırım. Gelmesin mi abim?
There are gunmen on that jetty!
Nerede nerede? Bir şeyler anlatıyor ama. Güzel patladı. Ateş ederken biraz titriyor. Ekran yapacak bir şey yok. Hadi gelmedin mi sen de kardeşim, neredesin? Hızlı sür hadi. Henüz daha heriflerden kurtulamadık. Önümüzde mi? Önümüzde.
More trouble up ahead!
Lan ne oluyor?
You want some of this?
Ölür müsün? Güzel. Kapısı gitti. Güzel. Mekana geldik.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A Lunatic.
Well, thank you.
See you around, Tommy.
Okay, Mr. Lance Vance Vance.
Hadi görüşürüz. İlk görevi bitirdik. Güzel, bayağı bir para verdi. Hadi bakalım D'de başka görev alabiliyorsak alalım.
North Beach.
D'de şimdi görevlerimiz bitti. Duruma göre hangisi yakınsa ona gidelim. X'de uzak. A'ya gidelim. A'daki görevlerimizi ilerletelim bakalım. A görevine geldik. Bakalım burada
I should have killed this guy.
kimi öldüreceğiz ve ne görev yapacağız. Olmadı, araçtan değilmiş. Aç bakayım ne diyor.
Yo, Tommy, it's Lance.
Yeah?
Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing.
İngilizcem olmadığı için maalesef ne konuşuyorlar anlamıyorum.
Just to say, look, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean?
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. Thanks for the call. Speak to you later.
Görev verdim bize, yok görev falan vermedi. Hadi bakalım A görevini yapalım. Helikopter görevine geçtim. Burayı mı patlatmıştık? Farklı mekanı patlatmıştık sanırım.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a gang lord died. You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald?
Sesler gitti.
Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Orijinal oyun olsa bile bazen bug'lar olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Hocam motorun da güzelmiş. Ver lan şunu. Ver bakayım motoru. İn aşağı. Şimdi bizi kıyafet almaya gönderiyor. Bu kıyafet mağazasına bayağı uzakmış. Ben oraya gittiğimde kaydı tekrar açarım. Mağazaya geldik. Hemen araçtan inelim. Çok feci yağmur da yağıyor. Hocam bu ne hal? Bakalım şimdi nereye götürüyor. Yakında bir yerde ama yine ben kaydı durdurayım. Mekana geldik. Biz mekana geliyoruz ama sürekli burada ölüp ölüp duruyoruz. Umarım bu sefer ölmeyiz.
Adam kaçıyor. Hadi biz de kovalayalım peşinden. Hiçbir yere gidemezsin kardeş. Hayır, yola bomba bıraktı. Bir kere de o yüzden öldüm. Bak bak, üçkağıtçıya bak. Onun bomba olduğunu fark etmedim. Üzerinden geçtim, patladı araç. Aracım patlıyor. Kayıt açık mı? Tamam, kaydı açmışım. Kaçıyor. Şimdi ben aracı nerede bulacağım? Yağmur yağdığı için derken geliyor. Ver bakayım şu aracı. Aslan parçası. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Aracın da güzelmiş. Arayı açtılar maalesef. Hemen kapatalım şimdi. Geliyorum lan. Hemen şöyle hop, az daha gidiyordu. Yemezler ama. Hadi patla yavrum. Tamam, patlıyor. Araçtan indi. Ölmedi o. Tamam, şimdi gitti. Geliyorum ben. Güzel. 2500. Bir görevi bitirdik. Şimdi hangi görevler kaldı? C kaldı. Hemen C'ye gidelim bakalım. C'ye de geldik bakalım. C'de kimleri öldüreceğiz? Hangi mafyayı yok edeceğiz bakalım, göreceğiz.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous debts would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me. Once you get it, I want you to call me immediately.
Yeah.
Bakalım çok uzak mı? Uzak. Ben kaydı yine durdurayım. Görev yerine geldiğimde kaydı tekrardan açarım. Mekana neredeyse geldik. Oo, tankı mı alacağız yoksa patlatacağız mı? Hemen gidelim bakalım. Ver. Tankı alamıyorum maalesef. Bir saniye. Nerede lan benim sniper'ım? Heh. Gitti.
What's up with the gunner? Don't know, sir. We're taking enemy fire. Get topside. Defensive position.
Hadi şükür bindim tanka. Şimdi kaçalım buradan. Hocam burada mekan hiç yol yok muymuş? Lan şu döndü diye ben de döndüm. 3 yıldız olduk bile. Kaydı açtım ben. Açmışım, tamam. Hadi dön buradan. Ben tüm araçlar boom diye patlıyor. Güzel. Bu sağ tarafta Rockstar logosu. Birazdan 20 yıldız oluruz. Deprem oldu bir anda. Burada beni bekliyorlar. Hadi bakalım. Çabuk aç, çabuk açın. Kapan kral. Tamam da içeri soktuk da. Kendim çıkmam lazım herhalde. Bakalım. Tamamdır. Görev tamam. Güzel. 3 tane görev yaptık. Az önceki görev şurada bir taç yarışı işareti var. Oraya gitmemi söyledi. Telefonla aradı. Şimdi bakalım telefonda kim arayacak. Ben kayıt noktasına gideyim. Oyunu kaydedeyim. Yavaş yavaş kaydı bitirelim biz. Şimdilik benden bu kadar. Yine buradan devam ederiz. Like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.